Bakın bu Türkiye'nin her yerinden ustalarımızın termal fişle, termal yazıcıyla aldıkları çıktılar. Bakın ustamız teknik servis formunu bitirmiş. Gördüğünüz gibi profesyonel bir şekilde teknik servis form sistemine geçtik ikinci aşamaya.
Diyorum. Artık
Logom geldi. Daha önce yüklemiştim. Ünvanım, telefon numaram, adresim, mail adresim geldi. Müşterinin bilgileri de geldi. Hiç uğraşmıyorum bakın. Her şeyi hemen hızlıca. Zaman nakittir. Hızlandırmak için. Servis tarihi geldi. Bilgiler geldi. Sadece notu düzelteceğim. Kombi bakımı yapıldı. Anakart onarımı gerçekleştirildi. Parça adına hizmet bedeli diyebilirsiniz isterseniz. 1500 lira. Buraya anakart onarımı diyebilirsiniz. İlla parça değil. 500 lira anakart onarıma gelelim. 2000 lira ücreti otomatik girdik. Şimdi servis kaydını tamamlayacağım artık. Müşterimden imza istiyorum. Mehmet Bey imzasını atsın. Teknik servis yetkilisi İbrahim imzasını atsın. Telefondan hemen ya da tabletten imzayı attırıyoruz. Müşteriyi rehberime kaydedeyim mi? Bunu kaydolsun. Bakım takip. Mehmet Bey'in işini bitirdik. Artık bizden memnun. Mehmet Bey size gelecek yıl 12 ay sonra bakım sistemini not alıyorum diyorsunuz. Bakım takibi de atıyoruz bu kişiyi ki gelecek yıl yeni bir bakım cirosu elde ediyoruz. Bir de bakımları kaçırmıyoruz. Bunun ödemesini aldık mı almadık mı? Peşin ödediysek, muhasebeye de kaydedeceksek bu servis işlemini da peşin işleme kaydedebiliriz. Ya da Mehmet Bey bunu 14'ünde yaptık ama ben bunu 20'sinde ödeyeceğim dedi. Tanıdığımızda biri. Okey, 20'sinde öde dedik. Daha sonra ödeye geliyoruz. 20 12 2025 diyoruz. Kaydı tamamla diyorum. Teknik servis kaydımız tamamlandı. Mehmet, şimdi size bu kaydın nasıl göründüğünü, termalden nasıl yazdırdığımızı gösteriyorum. Uygulamamız size bu termal PDF kaydını teslim ediyor. Bunu hemen yazıcıdan çıktı alabiliyorsunuz. Bakın bu Türkiye'nin her yerinden ustalarımızın termal fişle, termal yazıcıyla aldıkları çıktılar. Bakın ustamız teknik servis formunu bitirmiş. Gördüğünüz gibi profesyonel bir şekilde çıktısını alıyor. Biraz sonra bunu müşteri teslim edecek. Bakın gördüğünüz gibi imzaları var. Bizden yazıcı alanlar, kendileri temin edenler, yazıcısı olanlar da çok güzel bir şekilde teknik servis formunu çıkarıyor. Aynı zamanda bu çıktıyı isterseniz WhatsApp'tan atın, isterseniz kullanın. A4 kaydı var bir de. Hemen onu da gösteriyorum. Bu da teknik servis formunun A4 versiyonu. Termal yazıcısı olmayanlar da hemen WhatsApp'tan teknik servis formu olarak isterse hemen müşteri atabiliyor. Müşteriye nasıl değer verdiğimizi, firmamıza nasıl değer verdiğimizi, işimizi dijitalleştirdiğimizi anlatan videomuzu çektik. Diğer araçlarımızı da çekeceğiz. Kendinize iyi bakın.